Yanlış olan C seçeneğidir. Bir Venn şeması vermiş. Verilen Venn şemasına göre yanlış olan hangisidir diyor. Şimdi elemanlara çok dikkat edin. A'nın elemanları 1, 2 ve 3. Kırmızıyla çiziyorum A kümesini. B'nin elemanları 3, 4, 5, 6. Maviyle çiziyorum B kümesini. Evrensel kümenin elemanları tüm elemanlar yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? A'nın tümleyeni yani A'nın dışında kalanlar yani 1, 2, 3'ün haricindekiler 4, 5, 6, 7 ve 8'dir. A doğrudur. A ile B'nin kesişimi ortak olan eleman 3'tür. Dolayısıyla B de doğrudur. A birleşim B'nin tümleyeni A'nın ve B'nin dışındaki elemanlar olup 7 ile 8'dir. Bu da doğrudur. A'nın tümleyeni kesişim B. Bakın A şıkkında A'nın tümleyeni var. 4, 5, 6, 7, 8. Peki B'nin elemanları ne? 3, 4, 5, 6. Bunların ortak olan elemanları 4 ortak, 5 ortak, 6 ortak, 7 ile 8 maalesef ortak değil. Bu yüzden 4, 5, 6 doğrudur. Ve geldim E şıkkına. A birleşim B'den B'nin tümleyenini çıkar diyor. Arkadaşlar A birleşim B'nin elemanları 1, 2, 3, 4, 5, 6. B'nin tümleyeni ise B'nin dışında kalan elemanlar 1, 2, 7 ve 8. Fark işlemi uygulayacaksam birincide olan ikincide olmayan 1 ikisinde de var, 2 ikisinde de var, başka da yok. 3, 4, 5, 6 kalır. Soruda 6'yı almadığı için E seçeneği yanlış olur. Gene Venn şeması üzerinde bir soru. A birleşim B fark C'nin tümleyeni demiş. Arkadaşlar önce A birleşim B'yi bir yazalım. A birleşim B demek A'nın ve B'nin tüm elemanları demek. O da 1, 2, 3, 4, 5, 6'dır. Fark demiş C'nin tümleyeni. C kümesini maviyle çiziyorum. C'nin tümleyeni bunun dışında kalan elemanlar. Ne var bunun dışında? 1 var, 4 var, 5, 6, 7 ve 8 var. Fark işleminde birincide olan ikincide olmayanları kullanacağım. 1 ikincide var. 4 ikincide var. 5 ikincide var. 6 ikincide var. Öyleyse birincide olan ikincide olmayan elemanlar 2 ve 3'tür. Yani cevap A seçeneğidir.
Şimdi bir özellik. Verilen Venn şemasında taralı olarak belirtilen bir kısmın ifadesi sorulursa, tamamen boş olan bir küme varsa taralı olan kümeden boş olan küme çıkarılır. Örneğin ilk şekilde A taranmış, B tamamen boş. Bu yüzden bunun ifadesi A fark B'dir. Diğerinde ise B tamamen taralı, B taralı, A ise tamamen boştur. Bu yüzden ifade B fark A'dır. Yani taralı olan kümeden tamamen boş olan küme çıkarılır. Örneklere dikkat edin. A ile B tarandığı için A birleşim B'den, C tamamen boş olduğu için C kümesi çıkarılmıştır. A ile C taralı olduğu için A birleşim C'den tamamen boş olan B kümesi çıkarılmıştır. A ile B taralı olduğu için A birleşim B'den tamamen boş olan C kümesi çıkarılmıştır. Taralı olan küme A olduğu için A kümesinden tamamen boş olan kümeler B ve C olduğu için B birleşim C çıkarılmıştır. Taralı olan B kümesinden tamamen boş olan kümeler A ile C olduğu için A birleşim C çıkarılmıştır. Yani birden fazla boş küme varsa bu kümelerin birleşimi alınıp gene taralı olan kümeden boş olan küme çıkarılır. Dikkat! C kümesi taralı olduğu için C'den, A ile B boş olduğu için A birleşim B çıkarılmıştır. A kümesi, B kümesi ve C kümesi için taralı olan küme yani B'den boş olan kümeler A ile C olduğu için A birleşim C çıkarılmıştır. Eğer tamamen boş olan küme yoksa taralı olan kümeleri parça parça bulup o parçaların birleşimini alacaksınız. Örneğin A da taralı, B de taralı, C de taralı. Bu yüzden taralı olan kümelerin ne olduğuna bakıyorum. Sol taraftaki kısım A ile B'nin ortak olduğu yer, yani A kesişim B. Sağ taraftaki kısım B ile C'nin ortak olduğu yer, yani B kesişim C. Bu yüzden bu iki parçanın birleşimi taralı bölgenin ifadesini verir. Diğer şekle gelince gene A da taralı, B de C de taralı. İki tane taralı bölge var. Soldaki taralı bölge A'da var, B'de yok. Bu yüzden A fark B'dir. Sağdaki taralı bölge ise C'de var, A'da yok. C fark A'dır. Bu iki parçanın birleşimi bana taralı olan kısmın ifadesini verir. Burada C fark A olmalı idi.
Sırada bir kuralımız var. A birleşim B'nin eleman sayısı A ve B kümelerinin eleman sayıları toplamından kesişimin eleman sayısı çıkarılarak bulunur. Öyleyse bana dese ki A'nın eleman sayısı 10, B'nin eleman sayısı 8, kesişimin eleman sayısı ise 5. Bu durumda birleşimin eleman sayısı kaçtır? Önce A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısını toplayacağım. Bundan kesişimin eleman sayısını çıkaracağım. 10 ile 8'i topladım. 18 eksi 5. Sonuç 13 olur. Örnek. A'nın B'nin kesişimin eleman sayıları verilmiş. Birleşimin eleman sayısı sorulmuş. Birleşimin eleman sayısını bulmak için A ile B'nin eleman sayılarını topluyorum. 40, 32 daha 72. Bundan kesişimin eleman sayısını çıkartıyorum. Sonuç 62'dir. Bir başka örnek. Birleşimin eleman sayısını sormuş gene. A ile B'nin eleman sayılarını topluyorum. 19. Kesişimin eleman sayısını çıkartıyorum. Cevap 14 olur. A'nın eleman sayısının 2 katı, B'nin eleman sayısının 3 katına eşit. Kesişim 8, birleşim 27 elemanlı demiş. B'nin eleman sayısını sormuş. Arkadaşlar 2 tane SA, 3 tane SB'ye eşitse SA yerine 3x, SB yerine 2x yazabilirim. Birleşimin eleman sayısı yani 27 eşittir. A'nın eleman sayısı 3x artı B'nin eleman sayısı 2x eksi kesişimin eleman sayısı yani 8 olur. Eksi 8'i bu tarafa alırsam 27 8 daha 35 eşittir 3x 2x daha 5x. Her iki tarafı 5'e bölersem x 7 çıkar. Bana B'nin eleman sayısını soruyor. B'nin eleman sayısına ben biraz önce 2x demiştim. X'i de 7 buldum. 2 çarpı 7'den sonuç 14 olur. Şimdi geldik yavaş yavaş işin problem boyutuna. Birleşim, kesişim ve farkları kullanarak problemler üzerindeki soru yapılarını inceleyeceğiz. Diyor ki E evrensel küme, F futbol oynayanlar, B de basketbol oynayanlar olsun. Buna göre diyor. Aşağıda bazı ifadeler vermiş. Bu ifadeler bizim problemlerde birebir kullanacağımız ifadeler. Bakın neleri sorabilir bana. Futbol oynayanları sorarsa F kümesinin içindeki toplam eleman sayısını bulurum. X artı Y olur. Basketbol oynayanları sorarsa B kümesinin içindeki elemanları toplarım. Y artı Z olur. Her ikisini de oynayanları sorarsa kesişimi bulurum. Y olur.
İkisini de oynamayanları sorarsa iki kümenin de dışındakileri bulurum. T olur. Sadece futbol oynayanları sorarsa futbol oynayan basketbol oynamayanları alırım. X olur. Sadece basketbol oynayanları sorarsa basketbol oynayan futbol oynamayanları bulurum. Z olur. Eğer sadece birini oynayanları sorarsa sadece futbol oynayanlarla sadece basketbol oynayanları toplarım. X artı Z olur. En az birini oynayan demek birleşimle aynı şey demek. X artı Y artı Z olur. En çok birini oynayan demek birden fazla olamaz demek. Yani Y hariç demek. X, Z ve T'nin toplamı olur. Futbol ve basketbol, futbol veya basketbol derse V'de kesişimi veya da birleşimi alırım. V dediği için kesişim Y'yi verir. Veya dediği için birleşim X artı Y artı Z'yi verir. Hadi o zaman gidelim bunu sorular üzerinde uygulayalım. İlk soru. Bir sınıfta öğrencilerin 12'si İngilizce, 18'i Almanca, 4'ü hem İngilizce hem de Almanca bilmektedir. Sınıf mevcudu 35 olduğuna göre İngilizce ya da Almanca bilmeyen kaç öğrenci vardır demiş. İki tane küme çiziyorum. Biri İngilizce, biri Almanca bilenler. Bir de evrensel kümeyi çiziyorum. Bu da sınıftaki öğrencilerin tamamı. 4'ü hem İngilizce hem Almanca biliyorsa kesişimde 4 öğrenci vardır. 12'si İngilizce biliyorsa İngilizce bilenlerin toplamı 12 olacak. 4'ü kesişimde kaldı 8. 18'i Almanca biliyorsa Almanca bilenlerin toplamı 18 olacak. 4'ü kesişimde kaldı 14. Topluyorum. 8, 4, 12, 14 da 26. Sınıf mevcudu 35 ise dışarıda 35 eksi 26'dan 9 öğrenci vardır. Yani İngilizce ya da Almanca bilmeyen öğrenci sayısı 9 olur. Futbol ya da basketbol oyunlarından en az birini oynayanlardan oluşan 38 kişilik bir toplulukta futbol oynayanların sayısı basketbol oynayanların sayısının 2 katıdır. Futbol ve basketbol oynayan 4 kişi bulunduğuna göre sadece futbol oynayan kaç kişidir? İki tane kümemiz var. Biri futbol, diğeri basketbol oynayanları gösterecek.
En az birini oynayanlardan oluşuyorsa dışarıda hiç eleman yok. Bu yüzden evrensel kümeyi yazmama gerek kalmayacak. 38 kişi bu kümelerin birleşiminin eleman sayısı olacak. Futbol oynayanların sayısı basketbol oynayanların sayısının iki katıdır demiş. Futbol ve basketbol oynayan 4 kişi varmış. V dediği için kesişime 4 yazdım. Basketbolda sadece basketbol oynayanlara X dedim. Şu anda basketbol oynayanların sayısı X artı 4 oldu. Futbol oynayanların sayısı bunun iki katıysa X artı 4'ü 2 ile çarparım. 2x artı 8 olur. Bunun 4 tanesi zaten kesişimde var. 4 çıkartırsam sadece futbol oynayan 2x artı 4 kişi vardır. Toplam eleman sayısı 38 ise hepsini toplayıp 38'e eşitleyeceğim. 2x x daha 3x artı 4 4 daha 8 eşittir 38. Artı 8'i karşıya gönderdim. 3x eşittir 30. Her iki tarafı 3'e böldüm. X eşittir 10. Peki bana neyi soruyor? Sadece futbol oynayanları. Sadece futbol oynayanlar 2x artı 4. Peki ben x'i kaç buldum? 10 buldum. X yerine 10 yazarsam 2 kere 10 24 daha 24 kişi vardır. Sıradaki soruda demiş ki 40 kişilik bir grupta futbol oynayan 18 kişi, basketbol oynamayan 20 kişi, hem futbol hem de basketbol oynamayan 6 kişi vardır. Futbol ya da basketboldan sadece birini oynayanları sormuş. Arkadaşlar şöyle bir çizelim. Sınıfı, grubu gösteren küme, yani evrensel küme. Futbol oynayanlar ve basketbol oynayanlar. Şimdi bakın neler yapacağız. Hem futbol hem de basketbol oynamayan 6 kişi varsa dışarıda 6 kişi vardır. Futbol oynayan 18 ise bu ikisinin toplamı, yani futbol kümesinin içerisi 18'dir. Şimdi dikkat edin. Futbol kümesi 18. 6 da dışarıda var 24. 40 kişilik gruptan bahsediyorsam kalan 16 kişi yalnızca basketbol oynamaktadır. Basketbol oynamayan 20 kişi varsa 6'sı dışarıda olduğu için geriye kalan 20 eksi 6'dan 14 kişi sadece futbol oynamaktadır. Futbol oynayanlar 18 kişi ise 14'ünü yazdım. Geriye kaldı 4 kişi. Kesişimde 4 kişi bulunmaktadır. Bana futbol ya da basketboldan sadece birini oynayanları soruyor. 14 sadece futbol oynayan, 16 sadece basketbol oynayan var. Toplam 30 kişi olur. Cevap D seçeneğidir.
Bir başka soru, sınıftaki öğrencilerin %60'ı matematikten, %70'i tarihten başarılı olmuştur. Her iki dersten de başarısız olanlar tüm sınıfın %10'udur. Buna göre her iki dersten de başarılı olan öğrenci sayısı 20 iken sınıf mevcudu kaçtır demiş. Arkadaşlar, matematik ve tarih dersinin olduğu bir sınıftan bahsediyoruz. Her iki dersten de başarısız olanlar tüm sınıfın %10'uymuş. O halde geriye kaldı %90. Matematik %60, tarih %70. Ben bunları toplarsam %130 olur. %130 olur. Geriye kalan %90 olduğuna göre aradaki fark yani %40 kesişimde yer almak zorundadır. Şimdi bana diyor ki soruda her iki dersten de başarılı olan öğrenci sayısı 20'dir. Yani bu sınıfın %40'ı 20 kişiymiş. Sınıf mevcudu kaçtır diyor. Hemen orantı kuruyorum. Sınıfın %40'ı 20 kişi ise sınıfın %100'ü yani tamamı kaç kişidir? Dikkat! 40, 20 yarısı kadar. 100 eşittir 50 olacak. Yani sınıf mevcudu 50 kişidir. Cevap E seçeneği. Bir başka soru. Futbol ve voleybol oyunlarından en az birini oynayanlardan oluşan, dikkat, en az birini oynayanlar dediği için evrensel küme yok. Sadece futbol, voleybol kümeleri var. 40 kişilik bir kafilede her iki oyunu da oynayanların sayısının 7 katı sadece bir oyunu oynayanların sayısına eşittir. Arkadaşlar her iki oyunu oynayanlara x dersem sadece bir oyun oynayanlar, yani sadece futbol, sadece voleybol oynayanların toplamı 7x olur. Peki toplam 40 kişi olduğuna göre x ile 7x'in toplamı yani 8x 40'a eşittir. Her iki tarafı 8'e bölersem x 5 olur. Bana futbol oynayanların sayısı en çok kaç olabilir diye sormuş. O zaman bakın ne yapıyorum. En çok dediği için sadece voleybol oynayan hiç kimsenin olmadığını düşünüyorum. O halde herkesin futbol oynadığı sonucuna ulaşıyorum. Buradan da sınıf 40 kişi olduğuna göre 40 kişinin 40'ı da futbol oynayabilir. 30 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin 10'u gözlüklü erkek, 15'i bayan, 8'i gözlüksüzdür. Bu sınıftaki gözlüksüz bayan sayısı kaçtır demiş. Arkadaşlar Soruda iki ayrı boyut var. Birincisi cinsiyet, yani erkek ya da bayan olma durumu. İkincisi gözlük kullanma, yani gözlüklü ya da gözlüksüz olma durumu. Bu yüzden ben burada Venn şeması kullanmayacağım. Ben burada tablo çizerek elemanları tablo üzerine yerleştireceğim. Erkek ya da bayan, gözlüklü ya da gözlüksüz. Şimdi tek tek verileri yerine yerleştiriyorum. 30 kişi dediği için toplam eleman sayısı 30. 10'u gözlüklü erkek demiş 10. 15'i bayan demiş, bayanlar 15. 8'i gözlüksüz demiş, gözlüksüzler 8. Dikkat! 30 kişinin 15'i bayansa 15'i erkektir. 15 erkeğin 10'u gözlüklüyse 5'i gözlüksüzdür. 8 gözlüksüzün 5'i erkekse 3'ü bayandır. 15 bayanın 3'ü gözlüksüzse 12'si gözlüklüdür. Buna göre gözlüksüz bayanlar 3 kişidir. Yani cevap B seçeneği olur.